Kum Heykel Festivali, uzay macerasını kumdan roketlerle sürdürüyor. on sekizinci Uluslararası Antalya Kum Heykel Festivali, Uzay Macerası temasına eklenen on bir roket heykeliyle misafirlerini ağırlamayı sürdürüyor. Lara Halk Plajı'ndaki festival alanında yirmi beş heykeltıraş tarafından on bin tonu aşkın nehir kumu kullanılarak yapılan iki yüze yakın kum heykel, yerli ve yabancı ziyaretçilerin ilgisini çekiyor. Geçen yıl "Uzay Macerası" temasıyla yapılan heykellerin restorasyonunun yanı sıra yeni heykellerin de eklendiği sergi alanında ziyaretçiler, insanlığın Galileo'dan Da Vinci'ye, Neil Armstrong'tan Elon Musk'a kadar uzanan uzay macerasını kum üzerinde görme fırsatı buluyor.
Tabii bu sene bu sene on sekizincisini düzenlediğimiz Uluslararası Antalya Kum Heykel Festivali'nde e, uzay temasını işledik. E, uzay macerası aslında geçen sene ilk defa hayat verdiğimiz bir temaydı. Fakat e, gördük ki e, çok ciddi ilgi görüyor. Özellikle çocuklar, e, tabii yanı sıra yetişkinler de uzay çağındayız nihayetinde. Dolayısıyla istedik ki bu sene de e, geçen sene yapamadığımız çok sayıda eser vardı aslında. Onlara hayat verelim. Dolayısıyla bu seneki e, temamız da yine uzay macerası çerçevesinde e, ortaya çıktı. Bu sene e, alanımızda e, yedi bin metrekarelik alanımızın bir bölümüne e, Spacecraft and Rockets of the World e, sergisi de açıldı. Burada dünyadan uzaya gönderilmiş ilk V iki Almanların yaptığı roketten başlayarak günümüze kadar gelen hep hikayesi olan en önemli roketlerin e, belli ölçeklerde küçültülmüş e, replikalarını yaptık. E, çok güzel bir alan oldu. E, ziyaretçilerimizin, e, özellikle uzaya, rokete ilgi duyan ziyaretçilerimizin e, en çok ilgi duydukları bölümlerden bir tanesi oldu. Yine e, bir bölüme, yaklaşık kırk beş metre uzunluğundaki bir bölüme e, Sümerlerden başlayarak insanlığın uzaya olan e, yolculuğunun e, kısa tarihini rölyeflerle işledik. E, burada yani e, şöyle söyleyelim. İlk Sümerler e, uzay gözlemleri yapıyorlar ve o dönemden kalan eserler var. Biz onların replikalarını yine burada işledik. Yine daha sonra Hubble Uzay Teleskobu'ndan James Webb Uzay Teleskobu'na, E, kara deliklerden galaksilere kadar orada da hakikaten çok güzel eserlere e, yer verdik. Bunun yanı sıra yine e, heykellerimizden bir tanesini video mapping yöntemiyle adeta hareketlendirdik, canlandırdık. Stargate filmi kült bir filmdir. Hatta dizileri de mevcut. E, bu filmdeki e, o e, gizemli uzay kapısını, zaman geçidini e, üç D tekniğiyle e, canlandırdık ve ziyaretçilerimiz adeta e, bu tünelden e, zamanda yolculuk yapabiliyorlar. O fırsatı da sunduk. Geceleri bu e, çalışmamızı, e, canlandırmamızı yapıyoruz. Özel projeksiyon sistemleri kullanarak bunu e, gerçekleştirdik. Bu da şu anda en çok ilgi çeken bölümlerimizden bir tanesi. Yine e, her gece olduğu gibi, geçen sene olduğu gibi bu sene de teleskoplarla özellikle Ay, Jüpiter ve Satürn'ün e, gözlemlerini yaptırıyoruz. Gündüz gelen ziyaretçilerimize güneşin, e, güneş gözlemleri yaptırıyoruz. Bu da teleskopla uzay gözlemi de çok ilgi gören bölümlerimizden ve etkinliklerimizden bir tanesi oldu. E, tabii yine birçok e, uzayla ilgili çekilmiş kült filminde e, burada e, canlandırılması, heykellerin canlandırılmasını görebilir gelen ziyaretçilerimiz. Interstellar gibi, Prometheus gibi, Star Trek gibi, Star Wars gibi ve Star Wars'ın karakterleri özellikle Mandalorian gibi birçok filmin özel e, sahnelerini canlandırdık. Yine e, ayrıca ek olarak oluşturduğumuz Magic Sand Castle bölümünde çocuklara da özel e, vid-, e, özel, e, e, heykel, ilk heykel çalışmalarını yapabilecekleri bir bölümde, e, çocuklarımıza atölye programları düzenleyerek onlara burada kum heykel sanatıyla hem tanışma fırsatı hem de ilk sanat eserlerini yapabilecekleri bir ortam sunuyoruz. iki bin yirmi iki yılında yüz bin ziyaretçi, e, ağırladı. Sergi alanımızda yüz bin ziyaretçi ağırladık. iki bin yirmi üç senesinde, e, turizmdeki, e, olumlu rakamların da, e, göstergesini eğer kendimize, e, alırsak baz olarak ve bir de uzay temasına olan ilginin de hakikaten çok yoğun olduğunu düşünürsek iki yüz bin hedefi koyduk. iki yüz bin ziyaretçiyi hedefliyoruz. Umarım iki yüz bin ziyaretçi hedefine iki bin yirmi üç yılında ulaşmış oluruz.